Ben kısaca kendimden bahsedeyim. Avukatım, İstanbul Barosu'na kayıtlı avukatım. Kendi hukuk bürom var. Özel olarak çalışıyorum. Ayrıca sağlık hukuku bilimi uzmanıyım. Yüksek lisansımı sağlık hukuku alanında yaptım. Bu nedenle çok uzun, yani 13-14 yıldır sağlık hukuku alanında çalışıyorum. Yaklaşık 9 yıla yakın bir süre Medikal Park Hastanelerinin hukuk koordinatörlüğünü yaptım. Bugün size hasta haklarının sağlık hukuku boyutuyla hasta haklarını aktarmaya çalışacağım. Aslında sizin mesleğinizi yerine getirirken hasta haklarının hukuk nezdinde ne anlama geldiğini... Mikrofon açık mı? Sanırım gelmiyor. Açık mı?
Açık.
Mesleğinizi yerine getirirken hasta haklarının hukuk nezdinde ne anlama geldiğini sizlere aktarmaya çalışacağım kısa bir şekilde ve sizleri sıkmadan. İlk olarak hasta haklarının ne olduğu, hasta haklarının neler olduğu, hangi hasta haklarıyla daha çok uygulamada karşılaştığımız, bunun medeni hukuk kavramlarıyla bağlantısının ne olduğu, bir hasta hakkı ihlali olduğunda neler yapılması gerektiği ve ihlallerin hukuki sonuçları, yani hasta haklarının hukuk nezdindeki sonuçlarından bahsetmeye çalışacağım. İlk olarak sağlık hukuku neyi inceler? Sağlık hukuku multidisipliner bir alan. Hukukta özel hukuk, ceza hukuku ve idari hukuku diye üç birim vardır ve sağlık hukuku bu üç birimde kapsayan bir alan. Çünkü hem özel olarak faaliyet gösteren bir sağlık sektörü var, hem de devlet olarak faaliyet gösteren bir sağlık sektörü var. Dolayısıyla hem tazminat hukuku, hem ceza hukuku, hem de idari boyutu inceleyen, disiplin hukukunu da inceleyen, içine alan multidisipliner bir alan ve bir tarafta hizmet sunan hekim, sağlık çalışanı, hastaneyi kapsar, diğer tarafta hastanın olduğu, iki tarafa da borç yükleyen hem hastanın hem sağlık sunucularının hem de sağlık personellerinin, sağlık çalışanlarının yükümlülükleri olduğu bir alan. Bunların hepsini sağlık hukuku inceliyor. Peki hasta hakkı, hak nedir? Hak aslında kısacası çıkarlar bütünü, menfaatler bütünü. Hak sahibi olan kişiye talep halinde bu menfaatten yararlanma yetkisi verirken diğer kişilere de bu menfaati bulunan kişilere de saygı duyulmasını ve haklarının, menfaatlerinin yerine getirilmesini bekleyen, yükümlülük sağlayan bir çıkarlar bütünü. Ve Türk Medeni Kanunu'nda düzenleniyor. Türk Medeni Kanunu'nda herkes nefes almasıyla birlikte, doğumla birlikte haklara sahip olarak dünyaya geliyor. Dolayısıyla sağlık durumunun ne olduğu önemli değil. Nefes alımıyla birlikte herkes hak sahibi oluyor. Buna da biz medeni hukukta hak ehliyeti diyoruz.
Dolayısıyla kanunda direkt geçen maddenin hükmü sağ ve tam doğum ile kişilik kazanılır ve o andan itibaren de haklara sahip olunur. Peki hasta hakkı nedir? Aslında hasta hakkı anayasal bir hak ve en tepede insan hakkı, insan olmaktan kaynaklanan bir hak ve hasta hakları için insan haklarının aslında sağlık hizmetlerine yansıması olarak kısaca belirtebiliyoruz. İnsan hakkı, onun içerisinde yaşam hakkı, onun altında sağlık hakkı ve hasta hakkı. Hepsi bir arada iç içe geçmiş anayasal haklar bütünü. Hasta hakları neden var? Neden amacı olarak ne diyebiliriz? Salt olarak insan olmaktan kaynaklı haklar bütünü, kişilerin sağlık hizmetlerinden tam olarak yararlanmasını sağlıyor. Burada en önemli şey hasta haklarının aslında bizim uygulamada da en önemli varlığı, hissettiğimiz varlığı sistemsel sorunların, hastaların bazen ister istemez tabii ki her yerde olduğu gibi bazı aksaklıklar olabiliyor. Hastaların haklarına bazı ihlallerde bulunabiliyor. Ama bir daha aynı şeyin bulunmaması için, bunun önlenmesi için ideal sistemi oluşturmak adına hasta hakları var. Dolayısıyla hem hastayla sağlık personeli arasındaki ilişkiyi pekiştirmek, sürece hastanın aktif katılımını sağlamak için de hasta hakları var. Bu nedenle esas temelinde de mesleki hataları azaltmak olarak söyleyebiliriz. Dolayısıyla dediğim gibi hasta hakkı insan haklarının sağlık hizmetlerine yansımasıdır. Hasta hakkı vazgeçilmez, devredilmez, mutlak bir haktır. Sadece ilgili kişi tarafından kullanılabilir ama belli istisnaları var. Biraz sonra anlatacağım. Anayasal bir hak, kişiye sıkı sıkıya bağlı bir hak. Bu yüzden sadece o kişi tarafından kullanılabiliyor dedim. Sosyal bir hak ve evrensel bir hak. Çin'deki bir hastanın hakkıyla Türkiye'deki bir hastanın hakkı arasında hiçbir fark yok. Evrensel bir hak, bazı ötenazi yasağı gibi örf ve adetten kaynaklanan ve o yörenin yasalarından kaynaklanan istisnalar dışında bütün hasta hakları evrenseldir. Yine Medeni Kanun'dan kısaca bahsedeceğim. Hasta haklarının en önemli konularından bir tanesi hasta hakkının kimin tarafından kullanılacağı. Az önce de belirtmiştim. Tabii ki hastanın hakkı ama bazen çocuk bir hastayla karşılaşabiliyoruz, yaşlı bir hastayla karşılaşabiliyoruz. Ehliyeti olmayan, yani kendinde olmayan bir hastayla karşılaşabiliyoruz. Temiz kudreti olmayan diyoruz. İşte alkol almış, uyuşturucu almış bir hastayla karşılaşabiliyoruz. Gebe bir hastayla karşılaşabiliyoruz. Bu durumda o hastanın hakları konusunda yetki sahibi kişi kim? Bunu belirlemek için de Medeni Kanun'daki ehliyet kavramına bakıyoruz. Ehliyet Medeni Kanun'da ikiye ayrılıyor. Az önce de dediğim gibi tam doğumlu birlikte hak ehliyetine herkes sahip oluyor. Ama 17-18 yaşın doldurulmasıyla birlikte fiil ehliyeti denilen bir kavram var.
Şimdi fiil ehliyeti 18 yaşın doldurulmasıyla birlikte eğer kişinin ayırt etme gücünde herhangi bir sıkıntı yoksa zaten orada muhatap olarak hasta hakkını kullanılmada bizim tek muhatabımız hastadır. Orada herhangi bir sıkıntı yoktur. Ama esas olay bu tarafta başlıyor. 18 yaşını dolduruncaya kadar. Medeni kanun belli başlı sorumluluklar ve yükümlülükler ve ehliyetin belirlenmesiyle ilgili hususlar eklemiş. Bunlar mesela ne diyoruz? Tam ve sağ doğumda kişilik başlıyor. Nasıl başlıyor? Tam ve sağ doğumda başlıyor ama anne karnına düştüğü andan itibaren geriye dönük bir şekilde kişilik başlıyor. Bu ne demektir? Gebelik oluşuyor ancak işte bebek doğup nefes alarak doğana kadar, yani tam doğana kadar sağlıklı doğum demiyoruz. Nefes alıp da doğdu denilene kadar bir saniye bile yaşasa doğdu olur. Orada kişilik doğuyor. Ne oluyor? Anne karnındayken diyelim ki o 9 ayın içerisinde gebeliğin başlangıcından itibaren babası vefat etti. Geriye dönük olarak babasının mirasçısı kabul ediliyor. Fetüsten itibaren. Ama eğer anne karnındayken hiçbir şekilde nefes almayıp da kişilik oluşmadıysa mirasçılık kavramı hiçbir zaman yokmuş gibi değerlendiriliyor. Sonra yine ceza medeni kanunda 12 yaş sınır olarak belirtilmiş ceza sorumluluğu ehliyeti. 14 yaş düşünsel olgunluk denilmiş. 15 yaşta vasiyetname düzenleme, dernek kurma hakkı kişilere verilmiş. 16-17 yaş olağan evlenme, olağanüstü evlenme olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla esas 12 yaştan itibaren 12 yaşa kadar olan süreçte zaten evet kanun diyor ki mümkün olduğunca çocuk olan hastaya da birçok şeyi anlatacaksın. Klinik araştırmalarda da biz hani çocuklara zaten çok zor klinik araştırma sujesi olarak kabul ediyoruz ama onlara da yani onların anlayabileceği bir dilde şimdi senin kanını alacağız, işte sana bazı hareketler uygulayacağız diye mutlaka onamlarını alıyoruz. Hayır istemiyorum diyen çocuğu mümkünse onun yararına göre, üstün yararına göre almayabiliyoruz klinik araştırmaya. Dolayısıyla kanun diyor ki evet ebeveyni, annesi babası, evlilik varsa anne baba, evlilik birliği dışındaysa sadece anne, evlilik de olabilir ama ne olursa olsun mahkeme tarafından yetkilisi atanmıştır, vasi atanmıştır. Evlatlık olabilir, yine mahkeme kararıyla vasidir. Vasisinin yanında çocuğu da bilgilendirecek. Ama 12 yaşın doldurmasıyla birlikte bu çocuğun bilgilendirmesini de yazılı olarak mutlaka yapacaksın diyor. Yani hem çocuğu bilgilendireceksin hem aileyi bilgilendireceksin. Yani velisini ya da vasisini bilgilendireceksin diyor. Sonrasında zaten 12 yaştan itibaren bu 14 yaşta düşünsel olgunluk oluştuğu için mutlaka yine 14 yaşındaki kişileri de sürece dahil ederek bu bilgilendirmeyi yapıyoruz. 18 yaşa kadar.
Ne demiştik? Kişiye sıkı sıkıya bağlı bir hak, mutlak bir hak. Mesela evlenme, nişanlanma. Kimse bir başkasının yerine evlenemez. Yani noterden vekalet verip benim yerime evlenemezsin, evlenebilirsin diyemezsiniz. Dolayısıyla mutlak bir hak. Sadece o kişi tarafından kullanılır. Ama sağlık hakkı da aslında kişiye sıkı sıkıya bağlı bir hak. Ama hastanın yararını düşünerekten işte bu çocuk hasta olsun, yaşlı hasta olsun gibi belli durumlarla karşılaştığımızda Medeni Kanun 16. madde demiş ki eğer küçük ve kısıtlı söz konusuysa evet o hasta sağlık hakkını, hasta hakkını kullanabilir ama mutlaka yetkilisinin de onun yanında bu sürece katılması gerekir. Bundan az önce bahsettim zaten. Dolayısıyla kısacası mümkün olduğunca hastayı sürecin içerisine almamız gerekiyor. Neden bunları ısrarla anlatıyorum? Uygulamada şunlarla çok karşılaşıyoruz. İşte bir hasta şikayeti geliyor. Komşusu tarafından, amcası tarafından, teyzesi tarafından. Aslında o hasta şikayetini biz sadece kalite prensipleri gereği dikkate alıyoruz ve hastayı arıyoruz. Sizin adınıza böyle bir şikayet geldi, siz memnun musunuz? Ve yapılan bu konuşmaların birçoğunda %80'inde hasta, yok ben çok memnunum diyor. Yani kişiler üzerlerine vasika olmayan şeyleri bir şekilde şikayet gibi yansıtabiliyorlar. Ve tam tersine eğer biz o şikayeti dikkate alıp da hastaya bunu sormadan işleme alırsak bu sefer de esas hastaya karşı hasta hakkı ihlali yapıp gizliliği ihlal etmiş oluyoruz. Bu yüzden yetkili kişinin hasta hakkını kullanmasını bu süreçte sağlamamız bizim için çok önemli. Bunu en son anlatacağım. Son slide olarak. Peki hasta hakları yönetmeliğine kısaca baktığımızda yönetmelikte neler var? Yönetmelik 2098 yılında yayınlandı Türkiye'de. Ondan öncesinde Biyotıp Sözleşmesi bizim için geçerliydi hasta hakları açısından ama uygulamada çok fazla uygulanan bir şey değildi. Biyotıp Sözleşmesi Türkiye'nin imza attığı uluslararası bir metin. Dolayısıyla sizlerin sağlık mesleğini yerine getirirken sağlık okuryazarlığı, hukuk okuryazarlığı yapıyor olmanız gerekiyor. Ve dolayısıyla bazı metinleri mutlaka hakim olup okumanız lazım. Bunlardan bir tanesi Biyotıp Sözleşmesi, diğeri de Hasta Hakları Yönetmeliğidir. Yine ayrıca kendi mesleğinize ilişkin mevzuatı, Temel Sağlık Hizmetleri Kanunu'nu, onları zaten okumanız gerekiyor. Yani başucu kaynaklarınız olması gerekiyor. Biyotıp Sözleşmesi Anayasa 90. madde kapsamında imzalanarak iç hukukumuzun içine girdiği için hukuken geçerli bir metin. Dolayısıyla uluslararası bir metin, ben hasta hakları yönetmeliğini bilirim, Biyotıp Sözleşmesi'ni bilmem diye bir şey söz konusu değil. Evet, birçok düzenleme paralel ama bazı istisnai durumlarda aralarında çelişki olduğu zaman yasa diyor ki, yani daha doğrusu Anayasa 90. madde diyor ki, hasta haklarının da yönetmeliğinin de üstünde olduğu için Biyotıp Sözleşmesi geçerlidir.
Hasta hakları yönetmeliğine baktığımız zaman madde 5'te insan hakları vurgusu, yaşam hakkı vurgusu, adil yargılanma hakkı vurgusu, bilgilendirme, onayının nasıl alınacağı, tıbbi araştırmalarla ilgili hususlar ve mahremiyet hakkının vurgulandığını görüyoruz. Ve genel olarak da aslında en temelde hasta hakları yönetmeliğini anlatan husus madde 5, yönetmeliğin bir özeti gibi. Kısaca baktığımızda adalet ve hakkaniyete uygun faydalanma, bilgi isteme, kayıtları inceleme. Ben bunları içeriklerine girmiyorum çok fazla çünkü hani esas hak bilgi vermek istiyorum ama sizlerin herhangi bir uygulamada yaşadığı ya da merak ettiğiniz işte ne bileyim bir konu olursa ya da bir hasta hakkı olursa onu ayrıntılı açık tartışabiliriz sunumdan sonra. Sağlık kuruluşunu seçme, değiştirme hakkı, personeli tanıma, değiştirme hakkı, öncelik sırası, işte tıbbi gerekliliklere uygun teşhis, tedavi, bakım, bu zaten tıbbi standart dediğimiz uygulanması gereken durum olmadığı zaman zaten tıbbi malpraktis gerçekleşmiş oluyor. Tıbbi gereklilikler dışında müdahale yasağı, yine tıbbi endikasyon denilen kavram, bunların her biri aslında olmadığı zaman tıbbi malpraktis oluyor ve hasta haklarını hak olarak geçmiş durumda. Tıbbi özen gösterilmesi, ötenazi yasağı, tedaviyi reddetme, durdurma, aydınlatılmış onam bilgilendirme hakkı olarak geçiyor ve uygulamada aydınlatılmış onam olarak karşımıza çıkıyor gibi ve mahremiyet. Burada en çok uygulamada mahremiyet ve aydınlatılmış onam bilgilendirme hakkıyla karşılaşıyoruz ve onlarla ilgili iddialarla karşılaşıyoruz. O yüzden kısaca onlardan ayrıntılı olarak bahsedeyim. Mutlaka sizlerin de kafasını kurcalamıştır diye düşünüyorum. Aydınlatılmış onam hasta hakları yönetmeliğinde diyor ki bu bilgilendirme, hastanın bilgilendirilmesi onun hakkıdır. Bilgilendirme hakkı olarak geçiyor. Ve tahdidi olarak 15. maddede bilgilendirmenin kapsamı tek tek sayılmış durumda. İşte diyor ki hastalığın muhtemel sebepleri, nasıl seyredeceği, nerede, kim tarafından nasıl yapılacağı, eğer olmazsa ya da alternatif bir tedavi olup olmadığı, hastalığı daha doğrusu tedavi uygulanmazsa nelerle karşılaşılacağı, muhtemel istenmeyen sonuçlar, komplikasyonlar, tedaviden sonra iyileşme süreci, tedaviden sonra kullanılacak ilaçlar, reçeteler gibi tüm durumlarla ilgili o konuya özel ve somut hastaya özel bir şekilde bilgilendireceksiniz. Ama tabii ki uygulamada aslında makbul bir bilgilendirme formları var. Yani bilgilendirme değil, aydınlatılmış onam formları var. Onlara da biz aydınlatılarak bilgilendirip rıza alınması diyoruz kısacası.
Dolayısıyla aslında esas yasa rızayı arıyor. Çünkü bir işlemin hukuka uygun olabilmesi için hastanın rızasının, hukuka uygun rızasının alınması gerekiyor. Rızanın alınabilmesi için de geçerlilik şartlarından bir tanesi de hastanın o konuyla ilgili bilgilendirilmesi. Dolayısıyla nedir? Bilmediğimiz bir konuya rıza veremeyiz. Bilmediğimiz bir konuyla ilgili rıza verirsek kandırılmış oluruz. Dolayısıyla da hukuken geçersiz bir rıza söz konusu olur. O yüzden aydın bilgilendirme hakkı önemli.